Muradiye Şelalesi yerli ve yabancı turistlerin uğrak mekanları arasında yer alıyor. Şelale 9 günlük bayram tatili nedeniyle ziyaretçi akınına uğradı.
Van'ın Muradiye ilçesinde bulunan Muradiye Şelalesi 9 günlük bayram tatilini fırsat bilenlerle dolup taştı. Yerli ve yabancı turistlerin uğrak yeri olan Muradiye Şelalesi 9 günlük Kurban Bayramı tatili nedeniyle ziyaretçi akınına uğruyor.
Şelale gayet güzel. Van bölgesinde belki hemen hemen güzel gezilecek yerlerden bir tanesi. Gayet güzel, çok yoğun bir ilgi var zaten. Siz de görüyorsunuz, çok yoğun bir kalabalık var. Gelen araçların plakalarına baktım. Yurt dışından gelip ziyaret eden insanlar da var burada. Bu da çok sevindirici. Ama buranın daha iyi bir şekilde reklamının yapılması gerekiyor. Bence daha iyi şeyleri hak ediyor. Daha çok ziyaretçi hak ediyor. Kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Buradaki atmosfer çok farklı. Belki de biz buralı olduğumuz için bilmiyorum ama bir aidiyet duygusu var burada. Şelalenin yani görmesinden öte gelip buradaki havayı solumaları gerekiyor.
Her mevsim olduğu gibi bayram tatilinde de cıvıl cıvıl olan Muradiye Şelalesi ziyaretçilerden yoğun ilgi görüyor. Şelalenin eşsiz güzelliği karşısında hatıra fotoğrafı çeken vatandaşlar mangal keyfi yaparak tatilin tadını çıkardı.